Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bakara suresi 120. ayete geldik. Bundan önceki ayetlerde Allah Teala bozulan bir vahiy toplumu Yahudiler ve onların hatalarından bahsediyordu. Sanki bize Muhammed ümmetine aynı hataya düşmeyin diye böyle mesaj veriyordu. Bakara suresinin baş tarafında Allah Teala tarihin iki önemli noktasına dikkat çekiyor. Birisi Hazreti Adem dönemi, biri de İsrailoğulları Hazreti Musa dönemi. İsrailoğulları ile ilgili Allah Teala burada üç defa hitap ediyor. Birincisi 40. ayette Ey İsrailoğulları, bana olan sözünüzde durun ki ben de size olan sözünüzde durayım diyor. Peki Allah'a olan sözleri nedir bunların? Bir, tevhid inancında olması; iki, kulluk, namaz ve benzeri ibadetler yapmaları; üçüncüsü tebliğ, cihat; dördüncüsü sabır ve dayanma gücü. Bu şekilde Allah Teala onlardan genel olarak bir şeyler istiyor. Ondan sonra ikinci defa 47. ayette Ya Beni İsrail diye ikinci defa hitap ediyor. Size verdiğim nimetleri hatırlayın. Bir zamanlar sizi diğer insanlara üstün kılmıştık. İçinizden peygamber göndermiştik diye Allah Teala Hazreti Musa dönemi ve İsrailoğullarının kendilerine verilen bütün nimetlere karşı ihanetleri, hataları, yeryüzünde fesat ve fitne çıkartmaları, bunlar anlatıldı. Hazreti Süleyman dönemindeki yine sonraki dönemdeki hatalar aktarıldı. En son 119. ayet-i kerimede Allah Teala Peygamber Efendimiz'e şöyle hitap etti. Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselnâke bil hakkı beşiran ve nezira ve la tus'elu an ashabil cahim. Ey Muhammed Peygamber, biz seni hak bir din olarak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Sen cehennemliklerden sorumlu değilsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, Kur'an-ı Kerim son kitap, hak bir din ile gelmiş. Bu dini kabul edenler, teslim olanlar, Müslüman olanlara müjdeler olsun, onlara cennet var. Bu dini kabul etmeyen, reddeden, düşmanlık yapan kişileri de Allah Teala uyarıyor. Onlar için ahirette, kıyamette büyük bir azap var. Bundan sonra Allah Teala şöyle buyuruyor. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ.
Yahudiler ve Hristiyanlar, onlar kendi dinlerine siz uymadığınız sürece, onların dinine girmediğiniz sürece senden ve sizden razı olmayacaklar. Burada Allah Teala bir gerçekten bahsediyor. Yani siz her ne kadar Yahudi ve Hristiyanları, ehli kitabı razı etmeye çalışsanız, onlar gibi olmaya çalışsanız, onları taklit etseniz bile onları gerçek manada razı edemezsiniz, hoşnut edemezsiniz. Ta ki Hristiyanlığa ya da Yahudiliğe girinceye kadar, dininizden dönünceye kadar onları hoşnut edemezsiniz. Burada millet kelimesi geçti. Millet Arapçada din demektir. Fakihler buradan istinbat ederek diyorlar ki el küfrü milletun vahide, küfür tek bir dindir. İster Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister ateist olsun, deist olsun, agnostik olsun. Bunlar tek bir dindir. Bunların dinine siz dönmediğiniz sürece ey Müslümanlar onları razı edemezsiniz. Allah Teala buyuruyor ki kul de ki inne hudallahi huvel huda. Allah'ın doğru yolu, hidayeti işte gerçek doğru yoldur. Yani siz onların yoluna tabi olmayın. Siz Allah'ın gönderdiği vahye tabi olun. Kur'an-ı Kerim'e, peygambere tabi olun. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Ey peygamber, sen sana gelen kesin vahiy bilgisinden sonra yine onların arzularına uyarsan artık Allah senin için ne bir dosttur ne de bir yardımcıdır. Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında Allah Teala aslında bize hitap ediyor. Bize gönderdiği bu kitabı iyi okumamız gerektiğini, anlamamız gerektiğini yaşayıp toplumda hakim kılmamız, ona göre bir İslam toplumu, bir İslam ailesi kurmamız gerektiğini ifade ediyor. Böyle olduğu zaman Allah Teala Hazretleri bizim yardımcımızdır. Allah Teala Hazretleri bizim dostumuzdur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Kıyamete kadar sizden, içinizden bir topluluk hak üzere kalacaktır. Yani bütün insanlar dinden dönse bile yine bir grup İslam'ı temsil edecek, İslam'ı anlatacak, İslam için cihat edecek, bu yolda devam edecek. Ve onlar iyiliği emredecekler, kötülükten insanları nehyedecekler. Kıyamete kadar böyle bu din ayakta duracak. Allah Teala Hazretlerine duamız bizim de böyle temiz güzel insanlarla beraber olmamız, hak yolda olan insanların hepsi dönse bile İslam'dan dönmeyen, İslam yolunda canını ve malını feda edebilen kişilerden olmayı Rabbimize inşallah dua edelim. Duamız ve temennimiz bu olsun. Devamında Allah Teala buyuruyor ki 121. ayet: اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. O ehli kitaptan bazıları kitabı, Kur'an'ı hakkıyla okurlar. Ulaike yu'minûne bih. İşte onlar yeni peygambere ve yeni kitaba iman ederler. Ve men yekfur bihi fe ulaike humul hasirun. Kim bu kitaba, Kur'an'ı inkar ederse işte onlar hüsrana erenlerdir. Tabi ehli kitabın hepsi bir değildir. Bunların içerisinde Kur'an-ı Kerim'i gerçekten düşünerek okuyup Müslüman olanlar var, mümin olanlar var. Belki bunlardan bir kısmı gizliyor. Yani elindeki işte makam, mevki kaçmasın diye böyle gizli Müslümanlar var. Hatta gizli böyle rahiplerden Müslümanlar olduğu söyleniyor. Ama onun dışında elhamdülillah yeryüzünde İslam hızla yayılıyor. Şu anda yeryüzünde belki insanların 5'te biri veya 4'te biri Müslüman. Her tarafa böyle yayılıyor. Her ne kadar bugün sosyal medyada İslam'a işte hücum ediyorlar, saldırıyorlar Kur'an-ı Kerim'e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Buna rağmen elhamdülillah bütün dünyada İslam yayılıyor. Tabi burada bizim de bir şeyimiz olması lazım, katkımız olması lazım. Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmemiz lazım, insanlara anlatmamız lazım. İşte tebliğ etmemiz lazım, tebyin etmemiz lazım. Efendim bunları tatbik etmemiz gerekiyor. Ayrıca temsil, üzerimizde Müslüman olmanın güzelliği görülmeli. Bize bakan insan, ya bu İslam ne güzel şeymiş, ne güzel, böyle bu Müslümanlar ne güzel ahlaklı insanlarmış diye Müslüman olurlar. Osmanlı döneminde sınır boylarına böyle dervişler, akıncılar gidermiş. Onlar temiz insanlar. Onları orada gören insanlar böyle Müslüman olurmuş. Daha yani İslam ordusu gelmeden önce Müslüman olurmuş. Dolayısıyla biz de böyle temiz bir hayat yaşamalıyız. Çocuklarımıza örnek olmalıyız. İş yerinde çalıştırdığımız kişilere örnek olmalıyız. Toplumda örnek olmalıyız. Bizi gören insanlar böyle temiz sahabeyi görmüş gibi olsunlar. Tabiini görmüş gibi, etbaı görmüş gibi olsunlar inşallah. Bu şekilde olduğumuzda bir kişinin hidayetine vesile olursak dünya ve içindekilerden hayırlı. Yani dünyada işte köşkler, saraylar, arabalar, efendim bir takım şeyler olması Daha çok bizim bir kişinin hidayetine vesile olmamız çok önemli. Dünya ve içindekilerinden daha hayırlı. Allah Teala böyle çok sevap veriyor. Ayrıca o kişinin yaptığı bütün sevaplar aynen bize de yazılıyor. Mesela bir kişinin namaz kılmasına vesile olsak, o kişi ne kadar namaz kılarsa aynı namaz bize de yazılıyor. Onun tuttuğu oruçların sevabı bize de yazılıyor. Bu açıdan hidayet, tebliğ çok önemli. Sahabenin yaptığı bu idi. Allah Resulü'nün biliyorsunuz 100.000 tane sahabesi vardı. Resulullah vefat ettikten sonra bunlar bütün dünyaya yayıldılar. 10.000 tanesi Medine'de kaldı, 90.000 tanesi bütün dünyaya yayıldı. Bundan yıllar önce ben Özbekistan'a gitmiştim. Baktım orada bir sahabe var. Kusem bin Abbas. Hazreti Abbas'ın oğlu Kusem. Oraya cihat için, tebliğ için gitmiş. Orada vefat etmiş. Bizim İstanbul'da Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri gibi orada kabri var. İşte Allah Resulü'nün sahabesi böyle bütün dünyaya yayılmış, İslam'ı anlatmışlar, İslam için cihad etmişler, tebliğ etmişler. İslam böyle her tarafa yayılmış. Yani bunlar kolay olmamış. Şimdi biz elhamdülillah anne babadan Müslümanız, Müslüman toplumda yaşıyoruz ama bunlar tabii kolay olmamış. Eğer biz İslam'a sahip çıkmaz isek bu nimet elimizden gider. Yani çocuklarımız elimizden gider, ailemiz elimizden gider, toplum elimizden gider. Dolayısıyla onlara İslam'ı anlatmamız gerekir. Bu coğrafya İslam coğrafyasıdır. Bu coğrafyada asırlardır İslam hakimdir ve bu insanların genlerine İslam hakim olmuştur. Bunu hiç kimse sökemeyecektir. Ama bazen böyle onların dediklerine inanan gençler olabilir, dinden dönenler olabilir. Siz onlara bakmayın. Onların bir kısmı geri gelecektir. Tabii çok kötü olanlar da öyle kalacaklardır. Bir hocamız öyle demişti. İslam deniz gibidir. İçindeki habis ruhları dışarı atar. Bizler de inşallah böyle temiz bir şekilde İslam'ı yaşamaya çalışalım. 122. ayete geldik. Allah Teala Hazretleri Bakara suresinde son defa İsrailoğullarına şöyle hitap ediyor. Üçüncü defa. 40. ayette hitap etmişti. 47. ayette hitap etmişti. Şimdi 122. ayette tekrar hitap ediyor. Buyuruyor ki: Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Ey İsrailoğulları, Size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Bir dönem sizi diğer insanlara üstün kıldığım, vahiy toplumu kıldığım o günleri hatırlayın diye Allah Teala Hazretleri son defa hitap ediyor. Tabi peygamberlerin bir kısmı İsrailoğullarından geldi. İşte Hazreti İbrahim'in iki oğlu vardı. İshak ve İsmail. Yahudiler İshak soyundan geliyor, Araplar İsmail soyundan geliyor. İshak Aleyhisselam'ın soyundan peygamberlik devam etti. Yani İsmail peygamberin soyundan peygamber gelmedi. İshak peygamberin soyundan devam etti. Hazreti İsa'ya kadar Hazreti İsa da oradan geldi. Daha sonra Hazreti İsmail'in soyundan öyle bir peygamber, son peygamber geldi ki sanki hepsine bedel. Allah Teala böyle sanki bir denge oluşturdu. Son peygamber de İsmail soyundan geldi. Burada Allah Teala Hazretleri İsrailoğullarına hitap ederken ey İsmailoğulları, ey Müslümanlar, Allah'ın size verdiği nimetin kıymetini bilin. Sizi bir dönem üstün kılmıştı. O günleri hatırlayın, yeniden Müslüman olun, iyi Müslüman olun diye Rabbimiz onlara ve bize hitap ediyor. Buyuruyor ki 123. ayet-i kerime وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا. Hiç kimsenin başkasına faydalı olamayacağı o günden sakının. Öyle bir gün ki değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ayetlerde, herkes birbirinden kaçıyor. Yani babası oğlundan kaçıyor, hanımı kocasından, çocuğundan kaçıyor. Artık herkes kendi derdine düşmüş, hesap derdine düşmüş, Allah'a hesap verme derdine düşmüş. İşte böyle bir gün gelecek, o günden sakının diyor Allah Teala Hazretleri. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ. O kişiden herhangi bir fidye kabul edilmez. Yani dünyanın en zengini olsa bile, işte altınları, gümüşleri, arabaları, sarayları, arazileri olsa bile artık ahirette o kişiden bunlar kabul edilmez. O gün ancak illa men etallâhe bi kalbin selim, temiz bir kalple gelen salih insanlar için o gün müjdeler vardır, cennet vardır. Onun dışında dünyada kazandığınız hiçbir paranın, hiçbir dünyevi şeyin kıymeti yoktur değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bunları çok da gözümüzde büyütmeyelim. Hani bazıları mesela bunu gözünde büyütüyor, her şey dünya için, dünyayı putlaştırıyor ve dünyalıklar onu İslam'dan uzaklaştırıyor, namaz kılmaktan uzaklaştırıyor, Kur'an-ı Kerim okumaktan uzaklaştırıyor. Halbuki bunlar bizim dünya hayatındaki bir yaşamamız için vesile.
Dolayısıyla biz helal olan şeyleri kazanalım, güzel olan şeyleri kazanalım, birbirimize yardım edelim, infak edelim, cömert olalım ve dünyalık olan şeyleri Allah yolunda harcamayı bilelim inşallah. Böyle olduğu zaman bu dünyalık şeyler ne oluyor? Kıymetleniyor. Değilse hepimiz işte belli bir süre sonra öleceğiz. Küllü nefsin zâikatül mevt. Herkes ölümü tadacaktır. Zaika geçiyor da zevk, yani tatmak manasında. Herkes bir gün o ölümün acısını tadacaktır diyor Allah Teala Hazretleri. Öldüğümüz zaman, gözümüzü kapattığımız zaman arkada birçok malımız olsun, mülkümüz olsun, çocuklarımız vesaire, bunlar arkada kalıyor. Bizimle beraber ahirete giden nedir? Allah yolunda yaptığımız infak, yaptığımız ibadetler, dualar, zikirler, iyilikler. Bunlar bizimle beraber gidiyor değerli kardeşlerim. Onun dışında diğer şeyler burada kalıyor. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ. Onlara bir şefaatin faydası da olmaz. Burada tabi şefaat kafirlere faydalı olmaz. Müslümanlara faydalı olur. Çünkü başka ayetlerde Allah'ın melekleri ve peygamberlerinin şefaat edeceği bize bildiriliyor. Şefaat nedir? Orada meleklerin ve peygamberlerin bizim için böyle güzel bir şeyde bulunmaları, duada bulunmaları, istekte bulunmaları, Ya Rabbi bunu affet, bunları affet diye böyle dua edeceklermiş. O gün melekler, peygamberler ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işte buna şefaat deniyor. Ama bu şefaat Müslümanlar için geçerli, kafirler için geçerli değil. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Onlara herhangi bir şekilde yardım edilmez. Böyle bir gün bizi bekliyor değerli kardeşlerim. İşte o güne hazır olalım inşallah. Tabi bizim güzel bir duamız var. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Ey Rabbimiz, bize hem bu dünyada iyilikler ver hem de ahirette iyilikler ver. Bizi ateşin azabından koru diye dua ediyoruz. Dünyadaki iyilikler nedir? Önce iman. İman çok önemli. Kuvvetli iman. Allah'ı görür gibi inanmak gerekir. Ahireti görür gibi inanmak gerekir. Öyle olduğumuz zaman gerçek Müslüman oluruz. Değilse İslam'a pamuk ipliğiyle bağlanmak bize fayda vermez. Çünkü en küçük bir şeyde hemen dönülebilir. En küçük şeytanın bir vesvesesinde dönme tehlikesi var. Allah'tan kuvvetli bir iman istiyoruz. İki, salih amel, güzel işler, ibadetler istiyoruz. Ya Rabbi bizi namazdan, oruçtan, kendi yolundan, zikirden, tesbihten, Kur'an'ın yolundan ayırma diye böyle Rabbimize çokça dua etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim.
Allah'tan üçüncü olarak güzel ahlak istiyoruz. Güzel ahlak çok önemli. Peygamberimiz öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Müslüman diyor güzel ahlakı sebebiyle gece çok ibadet eden, gündüz çok oruç tutanların derecesine yükselir. Onun için biraz dilimize, gözümüze böyle sahip olacağız, elimize sahip olacağız. Başkalarına zarar vermeyeceğiz. Müslümanlara karşı böyle merhametli olacağız ve bu şekilde güzel ahlaklı olacağız. Tabii biz güzel ahlaklı olduğumuz zaman her şey değişiyor. Evimizdeki insanlar değişiyor, toplumdaki insanlar değişiyor. Bunlar bulaşıcı. Eğer ben iyi olursam siz iyi olursunuz. Ben kötü olursam siz kötü olursunuz. Veya siz kötü olursanız ben kötü olurum. Dolayısıyla bunlar böyle bulaşıcı. Allah'tan böyle güzel ahlak istiyoruz. Rabbimizden ayrıca ahirette hesabımızın kolay olmasını istiyoruz. Cennete girenlerden, Allah Teala Hazretlerinin cemalini görenlerden olmayı, Peygamber Efendimiz'e, diğer peygamberlere, salih insanlara, temiz insanlara ve siz güzel kardeşlerimize cennette komşu olmayı istiyoruz. Rabbimiz bizleri affetsin, annemizi babamızı affetsin, bütün müminleri affetsin, bize merhametiyle davransın diye çokça dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Müminin mümine duası çok önemli. Belki sahabeden bize intikal eden, unutulan bir sünnet var. Müminin mümine duası. Sahabe-i kiram şöyle yapıyormuş. Mesela iki tane sahabe karşılaştığında, bir işleri olduğunda, bir hacetleri olduğunda derlermiş ki ben dua edeyim sen amin de, sen dua et ben amin diyeyim diye böyle sahabenin güzel sünnetleri var değerli kardeşlerim. Böyle birbirimize inşallah dua edelim. Benim için sen temiz bir ağızsın, senin için ben temiz bir ağızım. Bu şekilde inşallah birbirimize çokça dua edelim. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi.